Herkese yeniden merhaba. Bugün bir Stardew videosuyla karşınızdayım. Bilmem fark ettiniz mi ama bütün çiftliğimi baştan yaptım. Şu an tabii dışarıyı görmüyorsunuz ama evin içini de baştan yaptım. Buradaki bazı itemler size değişik gelmiş olabilir önceki halinden. Bunun sebebi yeni bir katalog aldım. Junimo kataloğu. Bitkili olanların çoğu, yani bu sandalyeler, ondan sonracıma bu halı, buradaki yuvarlak halı vesaire Junimo kataloğundan geldi. Ben o kataloğu çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Her neyse, burada bir değişiklik daha var. <laughs> Bilmem fark ettiniz mi? Artık benim de bir dikiş makinem var. Bu dikiş makinesini de buraya baş köşeye koydum. Değişik değişik kıyafetler diktim. Mesela üstümdeki bluzu ben diktim. Böyle tek omuzlu tatlış bir kıyafet oldu. Her neyse, evi şöyle kısaca bir gezdirmem gerekirse buraya böyle bir kütüphane yaptım. Buraya böyle bir oturma alanı, salon yani. Burasının çoğunluğu Junimo kataloğundan geldi. Böyle bir çalışma odası yapmak istedim. Bebişimizin odası. Gerçi bebeğin odasını taşıyabiliriz artık beşiği olmadığı için ama İlk yeri burasıydı. O yüzden değiştirmek istemedim. Akvaryum odası ve burada müzik odası var. Ayrıca bazı tabloları astım buraya. Daha sonracıma evimizin en önemli yerlerinden birisi tabii ki bu kahve mahzeni. Buraya yani böyle birazcık aşağı kat ya, bir değişik yani. Buraya ne yapacağımı bilemedim. Ayrıca kahveye de çok ihtiyaç olduğu için ve ben artık yeni yeni ürettiğim için buraya böyle bir kahve alanı oluşturmak istedim. Şuradan da bodruma iniliyor. Buranın girişini olabildiğince kapamaya çalıştım ki kafam karışmasın ve çıkışa yöneleyim diye. Burası yine bildiğiniz gibi sadece ışık ve çiçek koydum. Evet, şimdi dışarıya çıktık. Gördüğünüz gibi buralar da bayağı bir değişti. Burası buff alıp çöle gideceğim. Aynı zamanda bombalarımı vesaire sakladığım bir köşe oldu. Buradan direkt alıp gideceğim. Eve de yakın olması güzel oldu. Zaten oraya doğru düzgün bir şey yerleştirilmiyor. O yüzden dikili taşı oraya koymak bence iyi oldu. Burası benim eşimin evi. Eşim için böyle bir villa tahsis ettim. <laughs> Ona böyle bir köşe yaptım. Daha sonra Junimo'lar sayesinde güzelce topladığımız çileklerimiz var. Çileklerin hepsini yetiştiremedim. Yeteri kadar tohumum yoktu. O yüzden ilk mahsulden sonra tekrar tohuma çevirip ektiğim için bir kısmı küçük kaldı. Burası pil üretimi yaptığımız bir yer şimdilik ama buralara barakalar gelecek. Zamanla olacak. Ahır için böyle küçük bir alan oluşturdum. Çünkü çok fazla alan ayırmak istemiyorum hayvanlara. Benim çiftliğimin gelir kaynaklarında en başta gelen şey eski meyveden ürettiğim ürünler. Mesela ne? Reçel, Ondan sonra kurutulmuş eski meyve gibi. Eski meyveden yapılan her şey çok fazla paraya satılıyor. Aynı zamanda çok fazla enerji verdiği için de bayağı da bir karlı oluyor yemesi için. Buralar benim bacılarımın evleri. Böyle Nar'ın ve Medusa'nın evi. Onlara da buradan selam olsun. Daha sonra burası yeşim cenneti benim için. Çünkü bu yeşimlerle her pazar günü gidip merdiven takaslıyorum. Yaklaşık yedi yüz tane merdiven biriktirdim bu sayede. Bir videoda da sırf merdivenle yüze inip sonrasında hızlı hızlı devam edebiliriz. Böyle bir düşüncem var. Burası peynir ve mayonez yaptığım yer. Aynı zamanda kumaş ve yer mantarı yağı içinde yer oluşturdum ama mantarları tek başına satması daha karlı olduğu için şu anda onları yağa çevirmiyorum. Bu mayonez ve peynirleri de direkt satıyorum çünkü zaten bodrum katında çok fazla üretimi devam ediyor. Buraya tohumları taşıyacağım. O yüzden kocaman bir baraka yaptım buraya. Büyük baraka koydum.
Evet, burayı kapı koydum ama önünü ağaçla kapattım, ne var yani.
Biliyorsunuz ki orman çiftliklerinde buralarda üçer tane kütük çıkıyor. O yüzden orası hala kütük veriyor ama ihtiyacımız kalmadı tabii ki. İlk başlarda çok ihtiyaç oluyordu. Buraya da iki adet böyle kümes koydum. Yeni yaptığım için bu yeşildeki tavuklar henüz civciv aşamasında. Burayı böyle sanki bir sokak, işte ne bileyim böyle bir köşe yapmak istedim. Yani sanki evler konulmuş gibi tatlı sıcak bir havası olsun istedim. Bu en başta fıçılarımız duruyor. Zaten kapılarına ben bana hatırlatacak simgeleri koydum. Böylece ne neredeydi hemen hatırlayabiliyorum. Renkleri de aynı olduğu için ayırmak için böyle bir yöntem seçtim. Evet, şimdilik bu kahvelerimizi yerleştirdik. Burada fıçılar var. Böyle de kahve simgesi var burada. Daha sonra burada reçel üretimi oluyor. Ayrıca balıklarım istediği için turşu üretmiştim. Onlara da birlikte şu turşudan verelim. Burada ise meyve kuruları üretiliyor. Bunlar da yine çok güzel para veriyor. Fakat yaban mersini çok para eden bir şey olmadığı için eski meyvenin yani belki onda biri fiyatta satılıyor. Onları da hızlıca toplayalım. Sonra hepsini birlikte yenilerini koyarız. Mantarlar da kurutulmadığı için satıyorum. Diğerlerini mesela koyabiliriz. Koyduk. Şimdi gidelim şu turşudan verelim balıklarımıza. Tamam, onu oraya yolladık. Çok güzel. Bunları artık satabiliriz. Çok da para etmiyorlar zaten. Bunları da satalım. Tamamdır. Bir de seramıza bakalım. Serada da çok güzel üretim devam ediyor. Buradaki meyve ağaçlarını genelde üç olmadan toplamıyorum. Çünkü daha pratik oluyor bence üç günde bir toplamak. Ama kahveleri çıktıkça sürekli olarak topluyorum ki birazcık biriksin diye.
Bu arada kahve demişken içmedik ve söylemediniz. Her neyse, burayı da böyle halletmiş olduk. Gidelim o fıçıya koyalım. Bir de hatırlarsanız burada seramız vardı. Bu seradan çıkan yaban mersinlerini kullanıyorum ve bayağı bir yaban mersini stoğum oldu. Gördüğünüz gibi. Bunları asla satmıyorum. Çok fazla para var burada biliyorum. Ama madende ben sürekli bir şey yemekten hoşlanmıyorum. O yüzden çok fazla sağlık veren bir şey yediğim zaman daha pratik oluyor bence. O yüzden onları maden için saklıyorum. Bunları da hızlıca bir yerleştirelim. Tamamdır. Ayrıca şu arkada da fıçılara koyabiliriz. Yeni gelen kahvelerden takviye yapalım. Kahve zaten çok hızlı olduğu için yer kalmasa da çekirdekler illaki bir şekilde bitiyor. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şu kahveleri alalım. Espresso'ya çevirelim. Meyvelerimizi stoğumuza koyalım. Bir de şurada reçel koyalım. Yaban mersini reçeli. Arkadakiler muhtemelen eski meyve reçeli oluyorlar. O yüzden onları da satmayacağım. Yarın bir de adaya gidelim. Oraya yaptığım düzeni de göstereyim. Orası aşırı aşırı düzenli olmadı ama olabilecek her yeri kullanmaya çalıştım. Orada da eski meyve ve diğer bitkilerin üretimini yapıyorum. Hatta yeri gelmişken ve bugün yapacak bir şeyimiz kalmamışken şu tohumlarımızı da barakamıza taşıyalım. Mesela bunlar bahar tohumları. Olabildiğince az sandık dışarıda olsun istiyorum. Çünkü bence daha tatlı oluyor bu şekilde. Bunu da mavi yaptık. Şuradaki kış tohumlarımızı bir alalım. Buraya yerleştirelim. Kışın mesela hiçbir şey yapmadım. Çünkü evi düzenlemeye o kadar odaklandım ki ada da yarım kaldı. Yani benim için önemli olan buranın düzgün olmasıydı. Beğenirsiniz beğenmezsiniz o tamamen size kalmış. Ama ben şu anki halimden çok memnunum. Alışmaya başladım. Buraya da normalde bir şeyler ekebileceğimi düşünmüştüm. Fakat oraya ekilmiyormuş. Oraya da muhtemelen baraka gelecek veya başka bir şey yaparız oraya da. Mesela sırf domuzlar için yer mantarı üretimimizi arttırmak için domuzları oraya alıp aşağı kısma inekleri koyabiliriz.
Bak bu fikri sevdim he.
Yapabiliriz öyle bir şey. Bugün hatta Robin'e gidip o işi halledebiliriz. Şimdi ben bir gideyim bakayım. O aşağıdaki ahırlardan hangisinde domuz vardı? Onu çünkü taşıyacağız buraya. Yan yana iki tane olur mu acaba? Ya da o bizi rahatsız eder mi? Göreceğiz bakalım. Şimdi tabii ki yer olmadığı için ektiğim laleler çıkıyor. Ya!
Allah'ından bul ya. Ne diyeyim ki sana? Allah'ından bul.
Oraya korkuluk dikelim madem, bir tane eksik. Yine kahve içmedim ve söylemediniz. Neyse ki ben hatırladım. Buraya koyduğum birkaç tane ev eşyası var. Onu da hemen veriyorum. Ve diktik bunu. Tamam, süper. Şimdi belli ki sağdakinde domuzlar var. Sağdakini taşıyacağız. Ama tabii ki ben onları taşıdığım zaman hepsi dışarıya fırlayacak. Bir günlük öyle olabilir. Canım çekil. Çekilmiyor canım. Hı, tamam. Yer mantarı karlı bir şey aslında. Yoksa buraya kümesleri mi taşısaydık? Bakın benim de kafam çok karışıyor. Ama kümesleri burada sevdim gibi. Çilekleri bir alayım. on beş tohum yeter gibi sanki. Boşluklara bir ekelim. sekiz günde yetişecek. Yani bize iki kere mahsul verebilecek. Ektik bunu. Tamam. Bir de şu diğer tarafa bakalım. Birazcık tohum çıkarmamız lazım. Hızlıca bir tohumumuzu çıkartalım şuradan. Tamamdır. Hadi verin tohumları. Evet, eksik yerlere ektik. Bu arada şunları da bir alalım. Bugün Robin'e gideceğiz. Ayrıca Robin'den kestirme yolları da açacağım. Şimdi üstüme odun mu var derler adama ama yok. Keresteleri alayım, ne olur ne olmaz. Şöyle satın alacağız artık odunu. Yapacak bir şey yok. Satacaklarımı bir şuraya satayım. Tamamdır. Önce bir Robin'e gidelim. Sonra da aslında sizi adaya götürmek istiyorum. Bir de adayı göstermek için. Ya çapamı evde bırakmışım ya. Gördüğümüz bütün odunları keseceğiz. Yani etrafta ağaç olmamasını garipseyebilirsiniz ama gerçekten büyük bir tadilat atlattı benim çiftliğim. Önce taşı diyorum. Geliyorum, geliyorum. Şunu taşıyorum buraya. Yan yana sığmayacak tabii ki. Şöyle bir tık aralık bıraksak iki tane nasıl olurdu? Kötü olacak değil mi? Buraya sığar mı bir bakayım. Oo, bayağı kötü oluyor. Bayağı bayağı kötü oluyor. Bunları oraya geri koyduk. Buraya ancak ekstra bir tane daha yapabiliriz. Öyle bir şey olabilir. Ne yapsak peki? Sizce oraya ne yapılmalı? Baraka koysak oraya. Tamam, mesela bunu koyayım. Böyle oluyor. Bir tane de böyle oluyor. Yani şöyle şaşırtmaçlı koyabiliriz oraya. Ama barakaya ne koyacaksın işte. Şey yapalım biz oraya. Ahır yapalım. üç yüz elli odun istiyor. üç yüz elli odunu şuradan alalım. Tamamdır. Önce bir topluluk geliştirmesi diyeyim. Ve çiftlik yapısı inşa et diyorum. Ve ahırı da koydum. Yanda balık ters gider arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bakın süper bir hediye diyor. Bakın. Teşekkür ederim. Fazlasıyla ilginç diyor. Bak bak mesela buna veriyorum. Çok hoş diyor. <laughs> Benim için yeterli. Adaya gidelim şimdi bir de ama çapayı evde unuttuk. Hızlıca çapa almamız lazım. Orada ihtiyacımız olabilir. Çapam yok. Burada tamam. Evet, altın çapa ne var? Ben de yani. Şimdi bakalım adada ne durumda?
Bitkilerimiz. Hızlıcana bir gidelim. Güya bu video var ya sırf şey olacaktı yani. Çiftlik turu. Yine aldım başımı gidiyorum deliler gibi şey yapıyorum. George'un hediyesi. Bu çok önemli bir görevdi sanki. on iki pırasa. Toplarız herhalde on iki pırasa değil mi arkadaşlar? Değil mi? Kahvem bitti. Bir tane de ben içeyim. Hızlıca oradaki ekinlerimizi toplayıp geri dönelim buraya ve Evelyn için pırasa bakalım. Aha. Oh çok güzel. Niye kaktüs ektin diye sorarsanız bilmiyorum. O yüzden sormayın. Evet, başarılı bir şekilde buradaki ekinlerimizi topladık. Muzları da alalım ve geri dönelim. Şimdi etrafta pırasa aramamız lazım ki görev son dakikaya kalıp da onu kaçırmayalım. O benim için önemli bir görev. Ki neden önemli derseniz o görevi bitirdikten sonra posta yoluyla sanırım Evelyn kahve makinesi yolluyormuş. Benim de kahve makinem olmadığı için benim için önemli bir görev. Gelmişken buradaki ağaçları da alıyorum. Çok lazım oluyor çünkü. Fark ettiyseniz. Acaba hazine totemi işe yarar mıydı? Ama pırasa kazarak çıkmıyor ki. Bayır turpu istemiyorum sevgili oyun. Pırasa istiyorum sevgili oyun. Yeşil soğan bile buldum Evelyn senin için. Ama bir tur pırasa... Ay turp buldum. Pırasa bulamıyorum Evelyn. Kara hindiba istemiyorum.
Pırasa istiyorum.
Şöyle birazcık daha dolanalım bakalım. Yukarılara bir çıkalım. Belki oralarda vardır. Bir de şöyle detaylıca bir bakayım ikiden. Karışık bahar tohumlarını ektiğimiz zaman da gelebiliyormuş. Ama onu ekecek yerimiz yok şu anda. Bir de orman önünde ve dağda yaygınmış. Buralar dağ diye geçiyor. Kahvemiz bitti. Buralarda yaygınmış. İşte bütün dağ bölgesine bakmamız lazım. Ki ağacı da keselim gelmişken. Şimdi bakıyoruz. Burada hep turp var. Bu turpları alıp acaba spawnını tetikleyebiliyor muyuz? Deliler gibi turp atıyorsun. Bir tane pırasa atar mısın? Rica ediyorum ya. Burada yok zaten. Evet, şimdi bu gittiğimiz yerde orman önü diye geçiyormuş. Buralarda yaygınmış ve yok. Neyse o bir şekilde çıkar zaten. Kaç günü var? on dokuz günü var. Yani mevsim bitene kadar. Tüh, buraları çilek ekmeden önce deseydi. Bu arada şuradaki yer mantarlarını da toplayalım. Yerimiz yok ki. Karışık bahar tohumumuz da yokmuş ki bizim. Üretebiliyor muyuz acaba? Üretemiyoruz. Bir gidelim bakalım şu üstte neler olmuş mu? Uf, hepsi olmuş. Yetişir miyiz? Burayı da büyük barakaya çevirdiğimden beri dekorasyonunu değiştirmedim. O yüzden bunlar ortada kaldı böyle. Burayı hallettik. Bunlar bitti kesin. Onlar artık yarına, çok üzgünüm. Bayılmak istemiyorum artık. Sürekli bayılıyorum çünkü.
Evet, altıncı yılın onuncu gününü de bu şekilde kapattık. Benim hedeflediğim zaten size çiftliğimi göstermekti. Ek olarak görev de almış olduk. Umarım bahar bitmeden o pırasaları toplayacağız da çok güzel kahve makinemiz olacak bizim de. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.